Ayak, ayaklarını kaldırsanıza biriniz. Ayaklarını kan gelsin, kaldırın abi. Ayağını kaldırın.
Kanı yutma dayı.
Kafa, kafasını, kafasını, kafasını. Yok yok. Sağ kolu. Darbe mi yedi?
Bilmiyorum ki ya, hepsini vurdum vurdum yuttum ya. Abi hepsini hepsi toplandı göründü.
Bir şöyle bana müsaade edin.
Abo.
Abi tek.
Abo.
Büyük tek.
Kolum ne oldu ya? Telef ettiler.
Adını söyler.
Adam Mustafa Koca.
Bana bir bak, bana bak. Kaç yaşındasın?
kırk iki.
Neyle vurdular biliyor musun?
Kılıçla vurdular. Bir de bıçakla. Anam anam. İki sokak ötede kızı telef ettiler mi? Anam anam anam. Yok siz dediler. Çocuk dediler.
Araç hangisi sizin?
Hadi.
Araç
Kenarlarından tutun, havaya kaldıracağız.
E A ne? A E A beyaz Çek abi.
Üç deyince bir, iki.
Abi yerde bulduk ya. Abi direkt buraya yürüyerek gelmiş.
Direkt
Bim var ya bim.
Bim hangi?
Şurada şurada şurada.
Senin mi araç?
Şurada şurada. Nerede?
Burada mı oldu abi?
Yok, ile iki sokak ileride olmuş, buraya kendi gelmiş abi.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.